Hepinize selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Mahmut amcanın evini soyacağız. YouTube'da böyle bir içerik görmüştüm zaten. O yüzden ben de böyle bir video yapma kararı aldım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bakalım Mahmut amcanın evinden neler alacağız, neler alamayacağız. Arkadaşlar 3. stage'den yapacağım bunu. İsterseniz bir şu kırmızı anahtarı alalım, öyle soyalım. Bir dakika. Zaten evin soyulmasına ihtiyacı vardı. Çünkü şöyle bir şey. Bir tane oda var. Hatırlarsanız full kamera koymuş. Birazdan göstereceğim zaten orayı. Oradaki kameraları da alacağız arkadaşlar. Yani teker teker almaya çalışacağım ki bu beni sürekli öldürecek Hello Neighbor. Bakalım. Şimdi geldik. Evde şemsiye var mı bizim evde? Tamam arkadaşlar, şimdi Mahmut amcanın evinde ne var ne yok alacağız. Şöyle gidelim. Aa, herhalde hatırlarsanız bir tane dükkan bölümü vardı ya. O sanırım böyle eğildiğimizde görünmez yapıyor bizi. O yüzden yaptık orayı. Ama olmadı hemen. Allah, korktum. Lan. Tamam arkadaşlar, şimdi bu iki tabloyu çaldık. Yavaş yavaş böyle çalacağım. Tamam. Mahmut amca.
Aynen öyle aga.
Aynen öyle aga. Arkadaşlar şimdi şunu da çalalım. Tam. Allah. Şunları alayım ben ya. Çok boş yapıyorlar çünkü. Tamam, kameraları da aldık. Şunları da öyle koyalım. Hem ev boş olduğunda daha rahat olur bizim için. Girdik. Şimdi çok iyi çaldım. Adam bahçesine attım ya. Şöyle. Bunu da alalım. Uy, evin içine attım. Tamam. Bu bizimdi zaten. Şunu şöyle atalım gene de. Şimdi geldik. Bir dakika ya, şunu yapsam mı acaba?
Şöyle tabakları da. Şu mavi anahtarı ben bir evime götüreyim. Ya çıkar mısın çim biçme makinesi? Tamam, bunu bir koyalım şöyle. Bunu da koy şöyle. Bunu da at mutfağa. Tamam. Şimdi envanterimiz full boş. Dışarıda bu. Ah! Mahmut amca. Aa, bir önceki bölümde biz bunu en son alıp evine götürmemiş miydik? Demek ki sevmiş, bakın saklıyor yani, atmamış. Sen sevdiysen bir daha atarım. Al. Atamadım ya. Bak getirip koy. Mahmut amca. Al sana hediyem var. Ha, korktum. Mahmut amca bırakırsan evini soyacağım. Tekerlek atmam yok mu kafasına? Mahmut amca gel buraya. Çok güzel bağırdım bu arada. <clears throat> Mahmut amca gel. Tekerlek. Bakalım başka kamera var mı? Allah. Heh. Ha, oğlum tam dur. Ama ben bunu yaparken komşu bir dakika. Ama arkadaşlar şimdi komşu hiçbir şey yapamayacak bize. Ben öyle düşünüyorum şu an. Ya dostluk modu açıyorum gene atıyor ya. Tamam. Bir de kaydetmedim mi?
Şimdi komşu Mahmut amca. Mahmut amca bu niye dik durdu? Lan yere. Aa, radyo hala burada. Gel gel gel. Lan geliyor bu. Mahmut amca gelsene. Ah. <laughs> Gelsene Mahmut amca. Ya iyi de yakalıyor ki bu dostluk malı açık. O zaman niye ayar var burada? Komşu daha sakin mi? Ha, daha sakin mi oluyormuş? Okey o zaman. Ama sürekli yakalıyor. Ben böyle bir sakinlik görmedim yani. Kapalıyken daha az yakalıyordu. Mahmut amca. Tamam şimdi şöyle. Yavaş yavaş taşımacılığa başlayalım. Süt mü ne varsa abi, ne varsa. Yapıştır abi, yapıştır. Kendi camımı kıracağım lan. Bir dakika. Tamam. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Lan. Bu ne oğlum ya? Kapan. Sen de hadi şuraya kırayım. Evet. Şimdi Mahmut amca gel buraya. Şimdi benim ortama gelemesin diye şöyle. Heh, tuzakları yapacağım ona. Fırlattım lan onu yanlışlıkla. Neyse. Tamam. Şimdi şunu attık. Oh, çok gitti. Evet. <laughs> Öyle. Şimdi buradan şunları da alalım. Yavaş yavaş ya. Taşımacılık yapıyoruz oğlum. Biz burada her şeyini alacağım Mahmut amcanın. Bam. 1, 2, 3. Gel buraya dayı. Aa, bu lazım olacak ama. Nereden gördü la bu beni? Neyse.
Neredesin lan? He Mahmut amca. Kolay gelsin. Taşımacılık yapıyorum. Sen ne yapıyorsun Mahmut amca? Bam. Bam. Ah be, bir de kırabilsem. Hadi. Bam. Yes. Şurayı da. Bam. Gitmez oraya. Şöyle ayakkabıları alalım. 36,5 ayaklarıyla. Of, tekte kırdım lan. Şunu da şöyle. Geliyor. Bir tane tuzak. Şimdi gelirsin işte. Aa, lan geliyor. Lan geliyor oğlum. Bunlara yakalanmadı ki bu ya. <laughs> Çok komik. <laughs> Ya ben yapamıyorum ama öyle işte. Tuzağıma yakalandım. Ah, lan Mahmut amca bir git. Ah! Hadi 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 hadi. Yürü yürü yürü. Geliyor gidiyor geliyor geliyor. Ne oldu loser, gelsene. Gel buraya. Videonun başını değiştirsem mi acaba? Mahmut amcanın evinin ağzına sıçtım. Gelsene, gelsene. Oğlum sütle camını kırarım lan senin. Tehdide gel. Emote atıyor. Ananı. Konsol oyun sanki ya. <laughs> Bam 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 bam. Ne oluyor ya? Bildirimler geliyor.
Camdan içeri mi girdi lan o? Bam. Gene camdan içeri girdi. Neyse ya dur, Mahmut amca evine sokmuyor şu an. Lan televizyon ne arıyor burada? He, bir önceki videoda senin kafana TV atarım deyip kamerasına TV atmıştım. Girdim. Basketbol topu. Tablolar. Her yerde de tablo var ya. Abi. Tamam. Ben böyle böyle boşaltırım o zaman Mahmut amcanın evini. Atamadım. Sen de. Tamam. Şimdi dur bakalım. Kameralı oda dediğim arkadaşlar burası. 1, 2, 3. Aa, geliyor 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 geliyor. Ananı. <laughs> Mahmut amca uçtu. Neyse şu kameraları bırakalım şöyle. Bak bak bak, evine gidiyor sinsi şey seni. Evine gidiyor. Bunu beklemiyor. <laughs> Mahmut amcayı manyak ettim challenge. Ya sen o camdan ne alıp veremediğin var? Aa, göremiyor lan değil mi bu akşam? Kör am. Ya ben de kapıdan girerim geri zekalı. Sandalye alacağım. <laughs> Bu nasıl jumpscare oğlum? Tamam. Siz orada depişin. Şimdi su koymuş. Koymamış. Bu kapı ne şey mi öyle? Tamam. Çöp kutusu var lan. Ha doğru, kafasına atmıştık en son. Tamam. Şimdi şunları da alalım. Şöyle at abi, at ne varsa. Yo, bunu koy. Hatta dur. Mahmut amcaya ceza.
Lan git buradan valla. Az kaç. Tablo buydu lan. Mahmut amca bu tablo neden bu kadar büyük? Bir önceki bölümde Mahmut amca ile şey yapmıştık ya. Ananı. Koltuk style'a. <laughs> Koltuk style dedim. Koltuk ışınlandı anasını satayım. Tamam şimdi. Oğlum ya dur. Soymak dışında her şeyi yaptım. Mahmut amcayı soydum. Çok tehlikeli oldu. <laughs> Tamam şöyle. Aslında bu bölüm biraz şey gibi oldu ya. Mahmut amcanın evindeki boklarla kendi evimi boka çevirme challenge. Her türlü şu anda var ya hiçbir şekilde gelemez öyle söyleyeyim size. Çünkü ama ya bir önceki bölümde olmuştu. Hem de bir önceki bölümde olmuştu ya. Ananı. Mahmut amca. Ben geçeyim. Tekerleğini bile çalarım senin. Oğlum geldi lan. Wow. Bir dakika camı mı kırdı o? Camı kırdıysa tuzağa niye yakalanmadı? Tamam biz mutfağa devam edelim. Ya. Tipe bak börek gibi yesin onu. Annen. Tamam. Şimdi gel Mahmut amca. Mahmut amcanın umurunda bile değilim. Ne var Mahmut amca? Beraber bakalım.
Gerizekalı ya. Oğlum bu Mahmut amca eşyaları dojluyor. Hemen tam attığımda gidiyor. Tekme de attı ya. Ayıp denen bir şey var. Sen ona para veriyorsun. Ben de çalıyorum. Allah Allah ya. Ayol. Şöyle. Şunu da. Boom. Kutunu da çalarım senin. Bam. Dur. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Tam buralarda bir sonraki videoda toplarız. Hey hey. What's going on? Bir de bu mutfaktan ayrılmıyor ki ya. Eh ya şöyle. Allah Allah. İkimiz de mutlu olalım ya. Ben sizin iyiliğinizi istiyorum ya. Daha değişik, daha farklı. Hello Neighbor'ı daha değiştiriyorum, daha farklı yapıyorum. Ben sizin iyiliğinizi istiyorum. Allah Allah. Ah! Bu videoda çok yakalanacağım ve bu videoyu çok fazla editlemek zorundayım. Tamam artık daha çalışabilirim.
Bak. Sütler kalmış. Bunları unutmayalım. Şöyle. Bam. Tamam. Şimdi burada bu var. Bunların hepsini atacağım ya dışarı böyle. Evimdeki tüm eşyalar olmasa da yapabildiğim kadarını atacağım. Düşme. Ya. Piu. Gelecek. Tamam. Burayla işimiz tam bitmemiş. Aa, fener. Fener lazım olacak. Yağmur yağıyor lan. Yağmur yağıyor değil mi? Allah. Şimdi oturma odasına geçmenin tam vakti. Mahmut amca. Ben geliyorum. Şuraya eğildiğimde o beni görmez. Ben görmez de. 8 bit mi? 8 bit yazıyor. Bizim buraya bir pencere açmamız lazım ama. 8 bit gel buraya. Hadi, hadi. Ben yokum ki. Allah Allah. Hocam nasıl kırıldı bir insan? Mahmut amca yani. Bilmiyorum ben de. Geçmiş olsun. Piu. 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 Burayı toplamak daha şey olacak. Daha kolay olacak bence. Nasıl lan? Cam geldi oraya. Arkadaşlar cam yoktu orada, cam geldi. Camı kırdım oğlum ben. Nasıl cam geri geldi? Mahmut amca. Tamam. Bir gitmiyor ya.
<laughs> Nasıl oğlum, eğiliyorum ki ben sonuçta. Geceleri görmüyor ya sanırım. Gel. Aa, dır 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 bir dur bir ya. Yoruldum. Çünkü bunlar varmış. Aa. Abi ya bu ne? Kova yüzünden. Mahmut amca bir arıyor. Şunları al. Aslında harbiden lan eşyaları alıp yakalanıp yakalanıp böyle olabilir yani. Tamam. Bırak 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 bırak. Koş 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 koş. Mahmut amcanın evindeki tüm eşyaları alacağım. Tüm. Yani hepsini alamam tabii de. Alabildiğim kadarını alacağım. Bu adam kör ya. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada Mahmut amcayla uğraşabildiğim kadar uğraştım. Yani bildiğiniz üzere bu bayağı zor. Tüm eşyaları alamam zaten. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.